Aynı yerden düştüğün için değil, aynı yerden düşmeyi seçtiğin için acıyorsun. Bu sabah aynada kendine bakarken fark ettin mi? O tanıdık ifade yine oradaydı. Sanki ruhunun derinliklerinden gelen bir çığlık ama ses tellerinde donup kalmış. Yine aynı acının eşiğindesin. Yine aynı kırılma noktasının hemen öncesinde duruyorsun. Ve içindeki o ses, o tanıdık ses, nasıl yine burada oldum diye soruyor. Selamun aleyküm. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Yunus Emre, yedi asır önce Anadolu'nun topraklarında bu soruyu sormuştu. Ama o zamanlarda, şimdi de aynı acının kısır döngüsü insanı içine alıyor. Sen de biliyorsun onu. O acıyı ki sanki senin kimliğinin bir parçası olmuş gibi. O acıyı ki onsuz kim olacağını bilmiyorsun. Belki sevdiğin kişinin seni terk etmesiydi. Belki annenin hiç duymadığın sevgi dolu sözleriydi. Belki babanın sana asla gelmeyecek onayıydı. Belki arkadaşlarının arasında hissettiğin o soğuk yalnızlıktı. Her neyse şimdi o acı senin ruhunda bir yuva yapmış. Ve sen, sen onu besliyor, onu büyütüyor, ona ev sahipliği yapıyorsun. Ama dur, hiç düşündün mü? Bu acı gerçekten senin mi, yoksa sana ait olduğunu düşündüğün bir yabancı mı? Bu acı gerçekten seni tanımlıyor mu, yoksa sen onu tanımlamayı mı tercih ediyorsun? Yunus der ki, gönül ne kahbe, kim ayar ile ünsiyet eder. Acın da öyle. Senin gönlünde yabancı olarak yaşıyor ama sen ona kendi evinin kapısını açıyorsun. İçindeki ses şu anda ne diyor? Dinle. Şimdi nefes al. Derin bir nefes. Ve bu soruyu kendine sor. Bu acıyı ilk kez ne zaman hissettim? Belki beş yaşındaydın, belki on, belki daha büyüktün. Ama o an vardı, o ilk kırılma anı. Ruhunda açılan o ilk çatlak. Ve şimdi, yıllar sonra, hala o çatlaktan aynı soğuk rüzgar esiyor. Garip değil mi? Zaman geçiyor, sen değişiyorsun ama o acı, o acı hiç yaşlanmıyor. Yunus Emre bunu çok iyi biliyordu. Ben giderim, adım kalır derken sadece şiirlerin değil, acıların da kalıcılığından bahsediyordu. Acı, senin ruhunda bir iz bırakıyor ve sen o ize her defasında aynı güzergahı çiziyorsun. Psikologlar buna travmatik şema der ama Yunus daha güzel anlatır. Gönül bir gariptir ki her dem yeni bir iş ister ama eski yarayı da unutmaz. Sen de öylesin. Her gün yeni bir şey arıyorsun ama ruhunun bir köşesinde hep aynı eski yara duruyor. Ve o yara her benzer durumda kendini hatırlatıyor. Şu anda gözlerini kapat, haydi gerçekten kapat ve o ilk acının resmini çiz zihninde. Kim vardı orada? Ne olmuştu? Hangi söz seni kırmıştı? Hangi sessizlik seni yaralamıştı?
Gördün mü? O küçük çocuk, o küçük sen, hala orada, o anda donmuş halde. Ve bugünkü sen her acı hissettiğinde o çocuğun gözleriyle bakıyor dünyaya. O çocuğun korkularıyla korkuyor. O çocuğun çaresizliğiyle çaresiz kalıyor. Bu kısır döngünün sırrı da burada gizli. Sen acıyı tekrar yaşamıyorsun. Sen hep aynı acıyı yaşıyorsun. Peki bu sarmal nasıl kırılır? Cevap, Yunus'un en derin mısralarından birinde gizli. İlahi sen nesin, ben neyim? Sensin bakan, ben gölge. Yunus'un bu mısraları ruhunun en karanlık köşesinde yankılanıyor şimdi. Sen hiç fark ettin mi? Acıyı yaşarken aslında ikiye bölünüyorsun. Bir tarafında acıyı hisseden sen varsın, diğer tarafındaysa o acıyı izleyen, ona şahitlik eden başka bir sen. İşte Yunus'un bahsettiği bakan ile gölge bu. Sen hem acının içindesin hem de onu izliyorsun. Ama garip olan şu, izleyen kısmın hiç acı çekmiyor. O sadece bakıyor, not alıyor, belki üzülüyor ama asıl acıyı hissetmiyor. Peki kim hissediyor o zaman? Kim o kadar acı çekiyor ki nefes alamıyor bazen? İçindeki küçük çocuk, o donmuş kalmış parça. O zamanın dışında yaşıyor. Onun için hala o ilk kırılma anı yaşanıyor. Sen bugün otuzundaysan, içindeki beş yaşındaki çocuk hala beş yaşında. Sen bugün kırk yaşındaysan, içindeki on yaşındaki yara hala taze. Bu yüzden aynı acıya geri dönüyorsun. Çünkü asla oradan ayrılmamışsın. Bedenin büyümüş, aklın gelişmiş, deneyimlerin artmış ama ruhunun bir parçası, o parça hala o anın içinde sıkışmış kalmış. Yunus bunu çok güzel anlatıyor. Gel gör beni aşk neyledi, tatlı dile güler yüze, şey dediye bir gelmiyor. Aşk da, acı da aynı etkiyi yapar insanda. Seni zamanın dışına çıkarır ve sen o andan çıkamaz olursun. Şimdi kendine şu soruyu sor. Ben mi acıyı seçiyorum yoksa acı mı beni seçiyor? Bu sorunun cevabı her şeyi değiştirecek. Çünkü eğer sen seçiyorsan o zaman değiştirme gücün de var demektir. Ama önce neden seçtiğini anlamak gerekiyor. Çünkü kimse isteyerek acı çekmez, değil mi? Yoksa çeker mi? Acı, tanıdık olmayan her şeyden daha güvenlidir. Bu cümleyi yutmak zor, değil mi? Ama işte gerçek bu. Sen acıyı seçiyorsun çünkü onu tanıyorsun. O senin eski arkadaşın, senin en sadık dostun. Her zaman yanında, hiç seni terk etmeyen tek şey. Yunus der ki, dost dost diye çağırırsan, dost sana dayı der. Sen de acıyı dost diye çağırıyorsun, o da sana sahip çıkıyor. Çünkü acı hiç seni hayal kırıklığına uğratmıyor. Mutluluk belirsiz, sevgi gelip gidiyor, başarı geçici ama acı, o hep orada.
Şimdi çok derin bir itirafla karşı karşıyasın. Belki ilk kez fark ediyorsun. Sen acıdan korkmuyor, acısızlıktan korkuyorsun. Çünkü acısızlık seni bilinmezle baş başa bırakır. Acım yoksa ben kimim sorusu korkutuyor seni. Bu yüzden her sefer aynı senaryoları yaratıyorsun. Aynı tip insanları seçiyorsun, aynı tip durumları çekiyorsun, aynı tip sonuçlara ulaşıyorsun. Çünkü sonuç öngörülebilir ve öngörülebilir acı, bilinmeyen mutluluktan daha güvenli geliyor. İçinde şu sesler var. En azından beni terk etmeyecek biri var, o da acın. En azından hissettiğim bir şey var, o da acın. En azından kim olduğumu biliyorum, o da acılı kimliğin. Yunus bunu şöyle anlatır. Nefsin esiri olanın hürriyeti yoktur. Aşk esiri olanın ise her yerde sarayı vardır. Sen acının esiri olmuşsun ve acının esiri olmak çok garip bir hürriyet yaratıyor. Çünkü kimse senden değişmeni beklemiyor, kimse senden büyümeni istemiyor. Sen acılı olan olarak kalabilirsin hiç zorlanmadan. Ama dur, Yunus'un dediği gibi aşk esiri olmak başka bir şey. Acı esiri olmakla aşk esiri olmak arasında ne fark var? Bu farkı anladığın an her şey değişecek. Ruhunun ortasında bir kuyu var ama su çekmeyi bilmiyorsun. İşte o an geldi, o kırılma anı. Şimdi, tam şu anda içinde bir şeyler çatırdıyor. Çünkü gerçekle yüz yüze geldin. Sen acıyı seçiyorsun, sen o kuyuda kalmayı seçiyorsun. Ve neden? Çünkü orada güvende hissediyorsun. Ama Yunus sana şunu fısıldıyor. İki cihanın da işi bitmedikçe gönüle hoş gelmez hiçbir iş. Sen iki dünya arasında sıkışmış durumdasın. Bir tarafta bildiğin, alıştığın acı dünyası, diğer tarafta bilinmeyen, korkutan ama mümkün olan aşk dünyası. O kuyu, ruhunun ortasındaki kuyu, o senin seçtiğin ev. Çünkü orası karanlık ama tanıdık, orası soğuk ama güvenli, orası dar ama kontrol edilebilir. Ve sen o kuyunun dibinde oturmuş, yukarıyı görüyor ama çıkmaya cesaret edemiyorsun. Su var o kuyuda ama sen kova sallamayı bilmiyorsun, ip atmayı bilmiyorsun. Çünkü kimse sana öğretmedi. Ve sen de öğrenmeye korkuyorsun. Çünkü eğer o suyu çekersen, eğer o kuyudan çıkarsan kim olacaksın? Eğer burada hala bizimlesin, yorumlara şunu yaz: Ruhum yolu biliyor. Çünkü biliyor, senin ruhun yolu biliyor. Sadece sen bildiğini unutmuşsun. Sen o bilgiyi acının altında gömdün. Ve şimdi bu anları bizimle paylaştığın için o bilgi yeniden canlanıyor.
Bu videoyu beğen eğer ruhunun sesini duyduysan. Abone ol eğer bu yolculuğa devam etmek istiyorsan. Çünkü biz burada sadece video yapmıyoruz. Biz burada Yunus'un izinde unuttuğumuz hakikatleri hatırlıyoruz. Ve sen, sen artık kuyunun dibinde değilsin. Sen şu anda yukarıya bakıyorsun ve yukarıda ışık var. Peki o ışığa doğru çıkmaya hazır mısın? Çıkışın ilk adımı kuyunun duvarına dokunmaktır. O ışığı gördün ve şimdi korkuyorsun. Çünkü ışık demek hareket etmek demek. Işık demek bilinmezle yüzleşmek demek. Ama işte burada Yunus'un en derin sırrı devreye giriyor. Gönül tahtına sultan olmuş, kendini görür herdem. Sen o sultan olabilirsin ama önce kuyunun duvarlarını tanıman gerekiyor. Her kuyunun duvarları farklıdır. Seninkiler nelerden yapılı? Korku taşlarından mı? Öfke tuğlalarından mı? Üzüntü çimentosundan mı? Yoksa ben yeterli değilim çamurundan mı? Yunus der ki, ilk önce kendini tanı, sonra gel Tanrı'yı ara. Kendini tanımak demek, kuyunun duvarlarını tanımak demek. Her taşını, her çatlağını, her desenini öğrenmek demek. Şimdi gözlerini kapat ve o duvarları hisset. Ellerini uzat, dokun onlara. Soğuk mu, pürüzlü mü, ıslak mı? O duvarlar nasıl hissettiriyor? Ve en önemlisi, onlar gerçekten o kadar yüksek mi? Belki de sen o kadar uzun zamandır o kuyuda yaşıyorsun ki, duvarları olduğundan daha yüksek görüyorsun. Belki de çocukken çok yüksek görünen duvarlar, şimdi aslında aşılabilir büyüklükte. Ama çıkmanın ilk adımı cesaret değil. İlk adım hazırlık. Yunus bu hazırlığa gönül temizliği der. Sen de önce gönlünü temizlemen gerekiyor. Ama neyi temizleyeceksin? O eski hikayeleri, o tekrar eden cümleleri, o hep böyle olur, bana hep bu olur, ben hak etmem seslerini. Bunlar senin gönlünde biriken pastır ve pas o kuyudan çıkmanı engelliyor. Peki bu paslı düşünceleri nasıl temizlersin? Cevap çok basit ama çok zor. Aşk ile kendi kendini yakmaktır. Yunus'un bu sözü şimdi daha bir anlam buluyor, değil mi? O paslı düşünceleri temizlemenin yolu onları sevgiyle yakmak. Ama nasıl? Her sabah uyandığında o tanıdık ses gelir. Yine aynı gün, yine aynı sen, yine aynı sorunlar. Bu ses senin en eski arkadaşın ama artık ona farklı cevap vereceksin. Ona şöyle diyeceksin: evet, ben buradayım ve bu güzel. Çünkü Yunus der ki, bugün ne şeyleyelim, yarın ne olacağını bilmeyiz. Sen geçmişin acısıyla, geleceğin korkusuyla dolu yaşıyorsun. Ama şu an, şu an başka bir şey. Şu an olasılık, şu an seçim.
O kuyunun duvarları gerçekten de senin inandığın kadar yüksek değil. Çünkü sen onları çocuk gözleriyle ölçmüşsün. Şimdi yetişkin gözlerinle bak. Şimdi bugünkü boyunla ölç. Ve işte sır burada gizli. Sen o acılı çocuğu kurtarmaya çalışıyorsun. Ama o çocuk senin kurtarmanı bekliyor. O sadece görülmeyi, duyulmasını, anlaşılmayı istiyor. Evet demeni istiyor. Evet, o acı gerçekti. Evet, o yara derindi. Ama sen şimdi güvendesin. Yunus bunu şöyle anlatır. Miskin Yunus senin ile, demişler ki bu divane. O çocuk da divane. Aşkın divanesi, acının divanesi, hayatın divanesi. Ve sen ona kızıyorsun, sustur diyorsun, geçmiş oldu diyorsun. Ama o sadece duyulmak istiyor. Şimdi o çocukla konuş, ona şunu söyle. Gördüm seni, duydum sesini, anladım acını ve şimdi benim elimi tut, birlikte çıkalım bu kuyudan. Çünkü çıkış yalnız olmaz. O çocuk da seninle çıkacak, o acı da dönüşecek ve sen, sen başka biri olmayacaksın. Sen daha tam hali olacaksın. Ama çıkmak için hangi taşa basacaksın ilk? İlk taş merhamettir. Kendine merhamet. Çıkışın ilk taşı bu ve çok kaygan bir taş. Çünkü sen kendine merhamet etmeyi hiç öğrenmemişsin. Sen kendini suçlamayı öğrenmişsin. Kendini cezalandırmayı öğrenmişsin. Kendine kızmayı öğrenmişsin. Ama merhamet, o yabancı bir dil senin için. Yunus der ki, yaratılanı yaradandan ötürü sev. Peki sen yaratılan değil misin? Sen de o sevgiyi hak etmiyor musun? Ama sen kendini sevmek yerine kendini sürekli düzeltmeye çalışıyorsun. Sanki kırık bir vazomuş gibi. Oysa sen kırık değilsin. Sen sadece farklı şekilde bir bütünsün. O çatlakların hepsi, o yaralar hepsi, onlar senin hikayenin altın iplikleri bundur. Japonlar buna kintsugi der. Kırık yerleri altınla onarmak. Sen de öylesin. Acılar altın ipliklerle örülmüş senin. Şimdi kendine şu soruyu sor. Başka birine olan sevgimle kendime olan sevgim arasında ne fark var? Çocuğuna nasıl bakıyorsun? Arkadaşının üzülünce ona nasıl davranıyorsun? Aynı şefkatle kendine bakabiliyor musun? İkinci taş ise kabuldür. Yunus'un dediği gibi, ben gelmedim da sen gelmedin mi? Sen de geldin bu dünyaya. Böyle geldin. Bu acılarla, bu kırılganlıklarla, bu güzelliklerle ve bu kusursuz bir plan. O kuyudan çıkmak için önce o kuyuda olmaya evet demek gerekiyor. Paradoks bu. İstemediğin şeye evet demek. Çünkü hayır dediğin şey sana yapışır, seninle kalır. Evet dediğin şey ise akan suya dönüşür.
Üçüncü taş ise harekettir ama küçük hareket. Yunus der ki, incecik bir yoldur, gitmesi kolaydır. Sen büyük adımlar atmaya çalışıyorsun ama yol ince, ince ama sürekli. Bugün sadece bir şey yap farklı. Sadece bir nefes al farklı. Sadece bir kelime söyle farklı. Çünkü büyük değişim küçük değişimlerden doğar. Ve dördüncü taş, o en önemli taş, sabırdır. Kendine sabır. Ama bu sabrın sonu var mı? Sabrın sonu selamettir. Ama sabır bekleme değildir. Sabır güvenmektir. Yunus bu sözü söylerken ruhunun en derin köşelerindeki sırrı açıyordu. Sen şu ana kadar sabır dediğin şeyi yanlış anlamışsın. Sen sabrı beklemek sanıyordun. Ama gerçek sabır süreçte güvenmektir. Dönüşümün zamanına güvenmektir. O kuyu artık eskisi gibi karanlık değil. Çünkü sen ışığa doğru yürümeye başladın. Ve her adımda fark ediyorsun. Bu sadece çıkmak değil, aynı zamanda dönüşmek. Sen çıkarken değişiyorsun. Artık o eski acılı ses geldiğinde ona başka türlü cevap veriyorsun. Hoş geldin diyorsun. Seni duyuyorum ama artık seni dinlemeyeceğim. Çünkü Yunus'un dediği gibi, gönül ne Kabe, kim bir kere yapılası, her dem viran olup dünya dolası. Senin gönlün de öyle. Her gün yıkılıyor, her gün yeniden kuruluyor. Bu yıkılıp kurulma çökme değil, bu yeni doğum, bu sürekli varoluş. Ve şimdi fark ediyorsun ki o acı seni tanımlamıyormuş. O acı sadece sende misafir olan bir duyguymuş. Misafir gelir, kalır bir süre, sonra gider. Sen ise ev sahibisin, sen kalıcı olansın. Ben acıyım demiyor artık içindeki ses. Ben acı yaşayan birisiyim diyor. Bu iki cümle arasındaki fark göklerin ve yerin arasındaki fark kadar büyük. Yunus der ki, ölmeden önce ölmek gerek, bu sırrı bilen ölmedi. İşte şimdi o ölümü yaşıyorsun. Eski kimliğinin ölümünü, acılı kimliğinin ölümünü ve bu ölümden sonra doğan, o artık daha tam olan sen. Ama bu yolculuk burada bitmiyor. Çünkü gerçek yolculuk şimdi başlıyor. Şimdi sen yeni sen olarak yaşamayı öğreneceksin. Peki bu yeni sen dünyaya nasıl bakacak? Artık sen değilsin eskiden acı çeken. Sen artık acıyı anlayan olansın. İşte buraya kadar geldik, o kuyunun dibinden ışığa doğru. Ama fark ettin mi? Çıktığında kuyu kaybolmadı. O hala orada. Ama sen artık onun esiri değilsin. Sen artık onun efendisisin. Yunus'un son sırrı bu. Yaradılanı severek yaradana varılır. Sen acını sevmeyi öğrendin. Onu düşman gibi görmemeyi öğrendin. Çünkü o acı seni bu anlayışa getiren öğretmenmiş. Şimdi dünyaya farklı gözlerle bakıyorsun. Başkalarının acılarını gördüğünde onları yargılamıyorsun. Çünkü biliyorsun, onlar da kendi kuyularında ve belki senin ışığın onlara yol gösterecek.
Neden hep aynı acıya geri dönüyorum sorusu artık farklı bir anlam taşıyor. Çünkü artık geri dönmüyorsun. Artık o acıyı ziyaret ediyorsun, onunla barışık olarak. Ve işte en büyük fark bu. Eskiden acı seni yaşıyordu, şimdi sen acıyı yaşıyorsun. Kontrol sende, seçim sende, güç sende. Yunus der ki, iki cihan bedbahtı oldur ki doğduğuna pişman olmuş. Sen artık doğduğuna pişman olan değilsin. Sen doğduğuna şükreden olansın, tüm o acılarla birlikte. Çünkü onlar da senin hikayenin parçası. Bu hikaye burada bitmiyor. Bu hikaye senin yaşamında yeni bir sayfa açıyor ve o sayfa, o sayfa hala boş. Sen onu nasıl dolduracaksın? Belki yarın yine o tanıdık acı gelir kapına. Ama bu sefer ona şöyle diyeceksin: Hoş geldin eski dost, bir çay içelim ama bu sefer ben ev sahibiyim. Ve belki, belki bu sözleri okurken ruhunun derinliklerinde küçük bir ışık yanıyor. O ışık senin gerçek özün, hiç sönmeyen, hiç tükenmeyen saf sevgi ışığın. Bu ışığı görüyor musun? Çünkü o ışık senin eve dönüş yolun.